Yemek yemekten mi yoksa makyaj yapmaktan mı daha çok zevk alıyorsunuz? İyi yapılmış bir donat sizi cezbederken yeni bir dudak parlatıcısı da kalp ritminizi mi hızlandırıyor? Sevdiğiniz bu iki şeyi birleştirerek yiyecekler içinde makyaj malzemeleri yaptık. Sosislinin içinde ruj, cupcake'in içinde kapatıcı ve tavuk budunun içinde oje. Bugünkü menümüzde en muhteşem makyaj malzemeleri var. Merve iş yerinde bir şeyler yemeye bayılır. Bana makyaj yaparken aynı anda bir şeyler atıştırır. Bu yüzden makyaj çantam kırıntılarla doludur ve masa öyle dağınıktır ki neyin ne olduğunu anlamazsınız bile. Ona bir ders vermenin vakti geldi. Çok özel bir sosisli. Likit bir ruj alalım. Bir kağıdı yuvarlak şekilde keselim. Kağıdın ortasına ruj ölçüsünde bir delik açalım. Ve kapakla ruj arasına yerleştirelim. Kapağı kapatalım. Kırmızımsı renkte bir kili yoğuralım. Ruju bununla kaplayıp sosis şekli verelim. Rujun kapak kısmı ile gövdesini ayrı ayrı kaplayalım ve aradaki kağıt sayesinde ayrı kalsınlar. Bir bıçak ve oyma aleti yardımıyla çizikler atarak ızgara yapılmış sosise benzetelim. Yumuşak kilden bir de sosislimize sandviç yapalım. Bej ve sarı renkte killer kullanalım. Sosisli için oyuk açalım. Kil kuruyunca sandviçin daha doğal görünmesi için bir sünger yardımıyla tonlama yaparak boyayalım. Sosisi kahverengimsi bir kırmızı renkle boyayalım. Izgara izlerini belirginleştirelim. Bir parşömen kağıdına silikonla zikzak yapalım. Hardal gibi görünmesi için boyayalım. Parşömenden çıkarıp sosise yapıştıralım. Rujun açılma yerinden hardalı keselim. Sosisi sandviçe koyalım. Merve'ye bu sosisliği verdim. Biraz atıştırmak istiyor. Ama büyük bir sürprizle karşı karşıya. Çünkü bu sosisli etten değil rujdan yapıldı. Önce biraz hayal kırıklığı yaşadı. O güzelim karbonhidratlar nerede? Ama sonradan rujun sosisliden daha kullanışlı olduğunu düşündü. Cansu bir makyaj malzemesini yemeğe dönüştüren tek kişi değil. Merve, Cansu ortalarda yokken makyaj çantasına gizemli bir muz koyuyor. Bir parfüm şişesini ölçelim ve sahte bir muz üzerinde yerini işaretleyelim. Yarıya keselim Her iki yarıya da tahta çubuk yardımıyla delik açalım. Bir bıçağı mum yardımıyla ısıtalım. Parfümün sığabilmesi için delikleri bıçakla derinleştirelim. Kesilen yeri sarıya boyayalım. Parfümün alt kısmını silikonla kaplayalım. Ve muzun alt kısmına sokalım. Parfüme kapak yerine muzun üst kısmını geçirelim. Cansu sonunda Merve'nin masasının üzerinde kurabiye kırıntıları bırakmamasına sevindi. Şimdi kolayca makyaj yapabilir. Ama o da ne? Makyaj çantası beslenme çantasına dönmüş. Biri bu muzu çoktan kesmiş ve içine bir parfüm saklamış. Meyve kokulu bir parfüm. Bugünkü güzellik menüm kızarmış yumurta ve kızarmış tavuk. Güzellik aynı zamanda lezzetli de olabilir. Havayla kuruyan bir kil alalım. Kile rahat şekil vermek için elimizi ıslatalım. Ve oje kapağının etrafına bir tavuk kemiği şekli verelim. Oje kutusunun etrafına da tavuk budu şekli verelim. Yüzeyi su yardımıyla yumuşatalım. Süngerin pürüzlü tarafıyla dokulu hale getirelim ve kurumaya bırakalım. Süngerin yumuşak kısmında boyaları karıştıralım ve budu boyayalım. Kemiğe gölgeleme yapalım ve sprey yardımıyla parlatalım. Cansu tırnaklarını boyamak için hazır ve Merve aniden geliverdi. Tavuk budunu gördü ve karşı koyamadı. Dişleri birazcık tavuk yemek istese de bu tavuk dişleri için değil, bu tavuk güzellik için. Cansu sırrını açıkladı. Bu tavuk budu ojeden yapılmış. Bu yemek Merve'nin ağzına göre değil. Sonra Cansu ona kızarmış yumurta yemeği teklif etti. Taze, parlak ve güzel. Bir parşömen kağıdının üzerine silikonla büyük bir mürekkep lekesi şekli çizelim. Bu yumurta beyazı. İçine yuvarlak göz farı koyalım. Yumurta beyazını beyaz akrilik boyasıyla boyayalım. Boya paletinde bir bölmeyi kremle kaplayalım. Silikonla dolduralım ve far kapağını üzerine bastıralım. Silikon kuruduğunda paletten çıkaralım ve göz farını kapatalım. Yumurta sarısını sarıya boyayalım. Koyu renkle sınırları belirginleştirelim. Kuruduğunda parlaması için şeffaf sprey sıkalım. Ve parşömenden çıkaralım.
Merve bu sefer Cansu'nun hilesine kanmıyor. Ve bu yumurtayı kesinlikle yemeyecek. Yumurtanın sarısını açtı, içinde altın rengi farı buldu. Kesin içinde biraz yumurta sarısı pigmenti var. Yumurta mı göz farından, far mı yumurtadan bilemiyorum. Kızlar sushi sipariş etti. Merve, Cansu'nun telefonla konuştuğu anı fırsat bilip sushileri yiyor. Cansu yemek istiyorsa biraz acele etmeli. Merve hepsini birkaç dakikada bitirdi. Ama yine de Cansu'ya bıraktığı bir şey var. Ona harika bir sushi bırakıyor. Bir parça beyaz keçeyi küçük küçük keselim. Kağıt yapıştırıcısı kullanarak onları pirince dönüştürelim. Pirinçleri sim kutusu kapağının üzerine silikonla yapıştıralım. Siyah bir keçeyi far büyüklüğünde ölçelim. Keçenin genişliği sim kutusu boyunda olmalı. Keçeyi yarıya bölelim ve sim kutusunun kenarına ayrı ayrı yapıştıralım. Pirincin üzerine kırmızı havyar gibi görünmesi için suda şişen Orbeez boncuklarından yapıştıralım. Son dokunuş olarak iki yeşil keçeyi üzerine yapıştıralım. Sonunda Cansu son lokmanın tadına bakabilecek. Ama bu pek de deniz ürünü tadında değil. Meğer Merve sim kutusu için sushi'den bir kılıf yapmış. Bunun kreatif bir fikir olduğu kesin tabii. Kim bir donata hayır diyebilir? Hem de süslenmene yardım eden bir donata. Bizim donat pudramız sayesinde her şey mümkün. Pudranın yazılarını saklayalım. Ve büyük bir saç tokasını iliştirelim. Cilalı görünmesi için silikonla kaplayalım. Silikon kuruyunca donatı birkaç kat kahverengi akrilik boyasıyla boyayalım. Üzerine süsler yapıştıralım. Merve masada lezzetli donatları görüyor. Bu tatlı acayip cezbedici. Ama belli ki bu donat hamur yerine pudradan yapılmış. Ne yazık, pudra ile çikolata birbirine hiç yakışmıyor. Bu dünyada Merve'nin dişlerinin reddettiği ilk donat. Diğer yandan Cansu makyajını kolayca yaptı. Merve sıra dışı bir cupcake pişiriyor. İçinde kapatıcı var. Bunu banyo rafına koyuyor ki Cansu bu tatlının tadına baksın. Cupcake kabını silikonla dolduralım. İçine kapatıcı koyalım. Kapağın üzerine silikonu bir kremaymışçasına sıkalım. Cupcake'i uygun tonda bir kahverengiyle boyayalım.
Üzerindeki kremayı pembe akrilik boyasıyla boyayalım. Üzerini süsleyelim. Cansu oldukça şaşırdı. Banyoda cupcake'in ne işi var? Merve yine orada burada tatlı mı yiyor? Gerçi kremanın tadına bakabilirim. Bu krema neden bu kadar sert? Kurumuş mu ki? Cansu kapağını açtı ve içinde bir kapatıcı olduğunu fark etti. Gerçi biraz çilek reçeli ya da çikolata olsaydı daha iyi olurdu. Kapatıcının yenilebilen bir şey olmadığı kesin. Lezzetli fikirlerimizi beğendiniz mi? Makyaj çantasını beslenme çantasına çevirmeye hazır mısınız? O halde en sevdiğiniz yenilebilen makyaj ürünü hangisi oldu bizimle paylaşın. Rujunuzu sosisliğe dönüştürecek misiniz? Ya da pudranızı cupcake'e veya muzun içinde gizli bir parfüm yapacak mısınız? Donat diye pudra yemediğinizden emin olun. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bildirimlerimizi açarak yeni videolarımızdan haberdar olabilirsiniz.